31 Mart yerel seçimleri için oy kullanımı saat 8 itibariyle başladı. Biz şu an Meram Özcan Saliha Çalıkuşu İlkokulu'ndayız. Konya Büyükşehir Belediye Başkanı Uğur İbrahim Altay da saat 11.30 gibi ilkokula gelerek kendi oyunu kullandı. Ardından basın açıklaması yaptı. Onu da şimdi ekranlara getireceğiz. Belirtmeliyiz ki oy kullanımı saat 17'ye kadar devam edecek. Ardından oylar sayılacak. Biz yerel seçimleri takip etmeye devam edeceğiz. Herhangi bir gelişme yaşandığı takdirde sizlere aktaracağız.
Arkadaşlar öncelikle size de kolay gelsin diyorum. Biz de her Türk vatandaşı gibi eşim ve çocuklarımla gelerek oyumuzu kullandık. Konya seçim dönemini çok nezaketli ve seviyeli bir şekilde geçirdi. Görüyoruz ki sandıklarda da vatandaşımız huzur içinde oyunu kullanıyor. Şimdi karar da söz de milletindir. Vatandaşımızın en iyi kararı vereceğine inanıyoruz. Bütün Konyalıları sandıklara gelip oylarını kullanmaya, demokrasi bayramımıza katılmaya davet ediyorum. Sonucun şehrimize, memleketimize, ülkemize hayırlı olmasını temenni ediyorum. Allah'a emanet olun. Kolay gelsin.